Merhaba İzmir'e Dair T V'nin değerli izleyicileri. Bugün çok değerli bir konuğumu ağırlayacağım. O bugüne kadar hep beni ağırladı. Ama bu sefer rolleri değiştik. Ee, ben kendisini ağırlayacağım. Kendisi holistik nefes eğitmeni. Değerli konuğum Yelda Çetiner. Ee, hem onu tanıyalım hem de nefesle ilgili epey bilgilenelim istiyorum. Ee, bugün kendisini burada ağırlamaktan ben şahsen çok onur duyuyorum. Çünkü, e, hem değerli bir arkadaşım, hem, e, sohbetini çok sevdiğim, hem de bilgisine yüzde yüz güvendiğim bir arkadaşımdan nefesi bugün sizinle beraber öğrenmeye çalışacağım. E, Yelda'cığım hoş geldin.
Hoş buldum. Ne güzel anlattın. Ben de onur duydum senin e, programına konuk olmaktan. E, zaten burada hani böyle birbirimizi sürekli konuk ederek.
Evet, evet ama şey tabii o çok profesyonel.
<laughs> Estağfurullah.
E, yılların deneyimiyle televizyon programları yaptı. Biz ondan şahsen ben çok şey öğrendim. Bu anlamda, e, sana ben de çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sen de gayet güzel gidiyorsun.
Çok teşekkür ediyorum elimizden geldikçe.
İzliyorum.
Yelda'cığım, e, Yelda Çetiner kimdir? Şöyle bir başlayalım. Sonra bize şu holistik, holistik, holistik deniliyor. Nefesten farkı ne diğer nefes çalışmalarında?
Tamam. Yelda Çetiner kimdir? Öncelikle iki pırlanta annesiyim.
Hmm, maşallah, evet.
Ee, çocuklarımız da arkadaş biliyorsun. Ee, Eda ve Ezgim. Am, anneliğimin dışında beş kedi annesiyim. Ee, <laughs> evet, beş kedi annesiyim.
Beş kedi.
Ee, bin dokuz yüz seksen dokuzda spor eğitimimi tamamladıktan sonra sağlıklı yaşam sektörüne adım attım. Ee, önceleri Türkiye'nin e, aerobik eğitmenlerinden, daha sonra da Türkiye'nin ilk pilates e, eğitmenlerinden olup İzmir'e pilatesi ilk getiren hoca unvanını aldım.
Hmm. Hmm. Evet, evet, bunu biliyorum, doğru.
Evet, iki bin üçte. Em, iki bin ikide bir dibe vuruş hikayesiyle e, kendimi Reiki eğitimi alırken buldum. Çünkü Türkiye'deki zaten hocaların birçoğunun özgeçmişinde illaki Reiki vardır.
Var. Bende de var, evet.
O zamanlar zaten çok bir N L P vardı, bir de Reiki vardı.
Evet.
Hep bu hikayeyi anlatırım. N L P çok pahalı olduğu için önce N L P'ye gidememiştim. <laughs> Dedim ki ben Reiki'yi alayım, sonra N L P'yi de alırım.
Doğru.
Sonra N L P'yi de aldım. Bir, bir sürü profesyonel koçluk, N L P, öğrenci koçluğu, kuantum koçluğu derken bütün koçlukları <laughs> tamamlayıp, e, tam bir koç olup, e, sonra da nefes eğitmenliği, e, eğitimine gidip, e, nefes koçu oldum.
Tam hazırladın kendini.
O yıllarda zaten çok fazla nefes eğitmeni yoktu. Bir ya da iki tane vardı.
Hı.
E, daha sonrasında on yıl, e, koçluk, e, bireysel grup koçlukları yaparak, grup atölyeleri yaparak e, kurumsallara giderek koçluğumu geliştirdim ve on yıl sonra iki bin on dörtte de holistik nefes koçluğu eğitim programını o güne kadar aldığım bütün eğitimlerin e, imbikten geçirip, e, süzgeçten geçirip bir sentez yapıp, e, tabii ki ateşi ben bulmadım, nefes eğitimini ben bulmadım ama e, kendi stilimi yarattım diyebilirim.
Hı hı. Sentez.
E, holistik nefes, zaten nefes tektir. Annemizden doğduğumuz o en yalın, en saf haliyle e, diyafram nefesi en doğru nefestir.
Hı hı. Hı hı.
E, ama bu niçin holistik bu sistem?
Hı hı. Hı hı.
E, holistik demek Türkçe karşılığında bütünsel demek. Yani içinde birçok e, bilgiyi barındıran bir e, sentez çalışma.
Hı.
E, öncelikle tabii ki e, tiyatrocuların, aktörlerin, operacıların konservatuvarda öğrendiği ve annemizden doğduğumuzda en saf haliyle aldığımız e, o diyafram nefesinin tabii tabii diyafram nefesinin eğitimi var.
Karnımızı şişirerek dedim.
Ama dünyada o kadar kadim çalışmalar var ki birçok nefes tekniği var. Yani yaşamımızda bize yardımcı olabilecek. Örneğin göz merceklerini kuvvetlendiren nefes tekniği, iştah kesen nefes.
Hmm, gerçekten mi?
Tabii tabii e, iştah kesen nefes tekniği. Efendime söyleyeyim, imajinasyon yapabileceğimiz, imajinasyonla desteklenen e, vizyon nefesleri. Efendime söyleyeyim, e, çocukların e, kullanabileceği teknikler, teknikler, e, tansiyon hastalarının, kalp hastalarının kullanabileceği.
Bunları bilmiyordum Yelda.
Evet, o kadar çok teknik var ki Bilgeciğim, daha benim de tabii ki koca dünya, bir sürü eğitmen, bir sürü kadim çalışma, mutlaka benim de bilmediğim çalışmalar vardır. Bazen e, farklı ülkelerde yaşayan öğrencilerimden de çok şey öğreniyorum. Bunlar işte birike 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 dedim ki ya bir diğer sistemlerden bu sistemi ayıran ve benim sistemimin bir isim koyayım. Holistiği çok uygun gördüm. Yani bütüncül e, çok kullanılıyordu. Ben de holistik nefes koçluğu eğitim programını koydum. Bir ulus şu anda iki uluslararası sertifikalandırma girişimim var.
Tamam.
E, biri Kart, Kartsel diye bir uygulama var.
Çok güzel.
E, diğeri de biri Avustralya'dan, biri İngiltere'den. E, şu anda da bir e, dokuz Mart'ta bir sempozyuma, uluslararası bir sempozyuma katılıyorum. İlk defa Nefes'le birlikte. Oradan e, iki tane sertifikalandırma e, olanağı buldum. İki ayrı üniversitenin. Biri Avustralya'da bir üniversite, diğeri e, İngiltere'de bir üniversite. E, bir de burada Türkiye'de e, ve gene yurt dışında geçerli ve birçok eğitmen arkadaşımın kullandığı bir kart, kartsel sistemi var. E, Aslında asıl olan bana göre Yelda Çetiner sertifikasıdır.
Değil mi?
O hocamdan ben neler öğrendim. Ben hocamdan hiç uluslararası sertifika falan almadım. Şimdi veriyormuş. Ama Mustafa Kartal, sevgili Mustafa Kartal, selam olsun kendisine.
Kim hocam Yelda? Ha, Mustafa Hoca, eyvallah, selam olsun. Evet.
Çok şey öğrendim sağ olsun.
Evet.
Tabii başka yabancı eğitmenlerle çalışma ola-, e, olanağı da buldum ama hani insanın ilk hocası çok önemlidir ya.
Evet, evet, evet. Çok.
Ee, şimdi mesela kendisi yabancı sertifika veriyormuş. Benim için sertifikalar şurada asılı kağıt parçaları çok çok da önemi yok. Ben hocadan neyi kaptım, neyi öğrendim, neyi heybeme koydum ona bakarım.
Evet. Evet.
Ama tabii ki e, şimdi artık yavaş yavaş yurt dışı eğitimlerim Almanya'da, Kıbrıs'ta başlıyor.
Çok güzel.
E, bunları da soruyorlar. E, burada geçerli mi? Haklılar ama yani Türkiye'deki sertifika orada geçmiyor.
Tabii. Tabii, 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 tabii.
Türkiye'de zaten şu anda bir e, sertifika karmaşası var.
Evet.
E, o yüzden ben de böyle bir kart sistemine geçmeye karar verdim. Yani uluslararası sertifikalandırdığım bir programım var. E, koçluk eğitimim var.
Çok güzel. Çok güzel.
Profesyonel bir nefes eğitimi bu. Bu yedi günden oluşuyor.
Çok güzel.
E, iki modülden oluşuyor ve son gün bir sınav ve soru cevap sistemi var.
Hı hı.
Eskiden sınav bölümü yoktu ama biliyorsun öğrenci psikolojisi e, sınav olmadan e, çalışmıyor öğrenci.
Evet, evet, evet.
E, Zaten böyle de olması gerekirmiş, onu da anladım. Hmm, biliyorsun yol bizi bir yerlere götürüyor. Yani iki bin on dörtte başladığım e, koçluk bugün içine mindfulness çalışmaları ve kızım, büyük kızım Eda'nın beden farkındaları, beden farkındalığı çalışmaları da bu eğitimin içinde ilave oldu.
Farklı. İlave olun. Süper olmuş.
O online her yerden verebiliyor bu eğitimi. Yani benim koçlarım çok yönlü bir e, eğitim alıyorlar.
Çok güzel.
E, şükürler olsun.
Ee, hepimiz hepimiz.
Hepimiz bir yoldayız. Sen bak ilişkiler e, koçluğunda e, bu, bu yolda e, gidiyorsun.
Evet.
Ne kadar önemli bir konu. E, bu arada şimdi bak yani e, konu konuk olmuşum ama canım gene de bir soru sormak istiyor. Ne durumda şu anda eğitim?
<laughs> E, e, Eğitimler devam ediyor. E, zaten biliyorsun New York'tan C C E onaylı.
Hı hı. Hı hı.
E, onlar devam ediyor. Onun bir tarafını halka da açtım. Yani koçluk bölümü olmadan halka var.
Hı hı. Hı hı. Tabii canım, herkes illa koç olacak değil.
E, koçluk bölümü dördüncü modül olunca o e, koçlara. O güzel ama burada sanıyorum hepimizin e, seninle ortak olarak paydada buluştuğumuz şey e, insanlara biraz nefes aldırmak.
Hı hı. Öyle, öyle, öyle.
Yani işte ben ilişkilerle kendini tanı demekle, yani karşı tarafı yargılamadan sen bir kendi kendi nefesinle bir kendine bak.
Hı hı.
Ee, bu anlamda nefesi çok önemsiyorum. Bende de bu aralar bir nefes sorunu var.
Teşekkür ederim. Çalışacağız hep beraber.
Ee, çalışacağız. Ee, peki böyle şeye gel takıldım ben. Holistik dedin ve bütünsel dedin.
Hı hı.
Ee, hayata bütünsel bakmak senin için neden bu kadar önemli?
Çok önemli çünkü şey, Mesela tek bir meyve ya da tek bir sebze olsaydı, düşünsene her gün patates yiyoruz ya da her gün elma yiyoruz. E, ama hayatta çok çeşitli bakış açıları, çok değişik tatlar var.
Eyvallah.
Yani şimdi bir uzak doğudan öğrendiğim nefes tekniğini, yani bir Hindistan'da öğrendiğim bir tekniği ya da ne bileyim bir Avrupa'dan öğrendiğim tekniği, ama ben bunların hepsini kullanmak istiyorum.
Hı
Bütüncül bir bakış açısıyla baktığımızda daha geniş açıyla, daha büyük bir perspektifle hayata bakabiliriz.
hı hı
Ee, bir gün Bilge ile de çalışmak isterim. Bir gün Ayşe ile de Fatma ile de çalışmak isterim.
hı
Zaten öyle de oluyor. Mesela doktorlarla, psikologlarla, psikiyatrlarla ortak protokollerim var. Onlar ayrı bir yerde.
hı hı.
E, öğrencilerle ve çocuklarla çalıştığım ana sınıf öğretmenleriyle, ilköğretim öğretmenleriyle bu tarafta başka bir çalışma var. E, bir, bir tarafta bağımlılıklarla çalıştığım, yani bağımlı hastalarla çalıştığım tabii başka bir bölüm var.
Hı.
Bir tarafta başarı programları öğrenci koçlarıyla ve e, profesyonel koçlarla çalıştığım, çünkü nefesin içine girmediği hiçbir şey yok, hiçbir konu yok.
Her şey var. Ama şey böyle güzel bir şey duydum senden. Ee, ben işte karada bir yani denizden ayrılmış bir adanın parçası değil de ben bütünün bir parçasıyım.
Evet, evet, dünya insanıyım.
Dolayısıyla yani hepsine de bakabilirim. Ben kim hiçbir şeyi ayrıştırmam.
Evet. Yok.
Kendim de ayrışmam. Dolayısıyla nefes denilince beni her bölüm ilgilendiriyor.
Her bölüm.
Bu anlamda gerçekten e, hakikaten bir sentez e, marka tescili alırsın artık sen bu sentezle vallahi az.
Hı hı. Evet, artık yani e, onun sırası geldi çünkü bakıyorum hashtaglerimi, etiketlerimi, mesela Nefesinle Yarat bir marka idi benim için televizyon e, programımla.
Hı. Evet. Evet.
Onu bütün nefesçiler kullanmaya başladı. Yani bütün derken birçok nefesçi arka kullansın, ne olacak?
Evet. Kullan. Tabii.
Kullansın, benim hoşuma gidiyor.
Tabii ki.
Ya da holistik nefes benim markam ama isim tescili çok yakında geliyor. E, onu da kullanıyorlar.
Bence de.
E, artık galiba sanırım ben Yelda Çetiner'den daha çok yürüdüm.
Hı.
Yelda Çetiner hani isim algısı olarak A eşit Yelda eşittir nefes gibi öyle biliniyor.
Evet. Öyle biliniyor.
Ama ben artık e, markalaşmakta, yani kendi markamı da bir tescil ettirmek, e, öyle bir girişimim var.
Yakışır. Peki bundan sonraki planların ne?
Planlarım ne? Ee, daha çok insana nefesi yaymak, yurt dışı eğitimlerimi genişletmek. Pandemi biter bitmez de e, ikinci modül bilinçaltı nefes terapisini yurt dışındaki e, arkadaşlara, çünkü birinci modülü şeyden alacaklar şimdi benden, online alacaklar ama ikinci modül o bilinçaltı nefesle bilinçaltı terapi bölümü e, ne yazık ki uzaktan olmuyor, yüz yüze olması lazım.
Oo, yüz yüze.
Almanya beni bekler, Kıbrıs beni bekler, belki başka ülkelerde beni bekler.
Ay.
Buradan duyuruyorum diğer ülkeleri.
<laughs> Çok güzel, harika.
<laughs>
Ben heyecanlandım senin adına valla.
Evet, teşekkür ediyorum.
Seni düşünemiyorum.
Teşekkür ediyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım. Çünkü ım, Vizyonladığım her şey oldu mu? Hayır. Yani zaten endişe, e, korku, kaygı, soru işareti olan şeyler olmadı.
Hı hı.
Ama e, o kadar kalben inandığım ve hiçbir soru işareti duymadığım şeyler, yani bunları aslında akışta, şu anda da bir akışta olma, yirmi bir günlük bir akışta olma çalışması yaptırıyorum.
Akışta.
Ee, ha bu arada yirmi bir günlük çalışmaları çok önemsiyorum. Belki aman yirmi bir günden ne olur diyorlar ama o yirmi bir günde o kadar çok N L P, o kadar çok değişip dönüşen insanlar oldu ki ve bu bir kulüp yirmi bir haline geldi.
Olur mu? N L P.
Yaklaşık üç yıldan beri ve pandemide de yoğunluklu olarak, e, Deepak Chopra, Louise Hay ve benim, m, kendi deneyimlerimi kattığım yirmi bir günlük ses kayıtlarıyla, e, özellikle hani teta seviyesindeyken, yarı uyanıkken, e, ya yatarken ya kalktıklarında o ses kayıtlarını dinliyorlar.
Hı hı. Hı. Çok iyi.
Aynı zamanda o üç haftada da bir online buluşma sağlıyoruz. Orada da bir atölye yapıyoruz. Orada da bir, e, yüksek benlikten rehberlik aldığımız bir, e, çalışma yapıyoruz.
Çok iyi.
Bir workshop yapıyoruz. Aa, bilmiyorum ya, ben bu işi çok seviyorum. E, dilerim son nefesime kadar bu işi yaparım.
<laughs> Ee, değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi, e, nefesinin içinde harika çalışmalar yapan, kendi nefesinin içinde ve başkalarının nefesine de hizmet eden Yelda Hanım'ı size tanıtmaya çalıştık. Coşkusunu gördünüz.
Teşekkür ederim.
Ee, bize de nefes oldu bugün. Ee, bu anlamda geldiğin için çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Bundan sonraki başarıların yani artarak devamını diliyorum başarılı.
Çok sağ ol. Ben de senin için aynı şeyler diliyorum. Ve şey, sevgili dostlar, e, bu dünyayı ne kurtaracak?
Teşekkür ederim.
Önce sevgi kurtaracak, sonra birbirimize destek, onurlandırma, birbirinin emeğine saygı, sevgi ve bir arkadaşım yükseliyorsa zaten ben yükseliyorum.
Eyvallah.
Onu kıskanmıyorum.
Bakın.
Kıskanmak önce kişiyi aşağı çeker, sonra karşı tarafı aşağı çeker. Biz birbirimizi kıskanmak yerine, e, sevmeyi ve desteklemeyi, e, seçiyoruz.
Evet, şimdi Yelda'nın söylediği çok değerli. Ee, nasıl ki havayı birlikte paylaşıyorsak ve paylaşırken hiçbir şey için kavga etmiyorsak, e, bilgiyi de sevgiyi de birlikte paylaşıyoruz. Zaten onunla yıllardır aynı yolda yürüyoruz. Bu anlamda bir zaman hayatımı onurlandırıyor. Geldiğin için çok teşekkür ediyorum.
Çok çok teşekkür ederim sevgili Bilgeciğim. Gerçekten, e, geçenlerde de bir kurumsal çalışmada, e, senin adını da verdim.
Hmm.
E, seni de önerdim. Çünkü kurumsal çalışmalar artık çok, e, eskisi gibi sadece yok zaman yönetimi, zaman, zaman yönetimi falan değil.
Sağ olun. Değil, farklı artık.
Çok farklı çalışmalar oluyor. E, bir kurumsal çalışmayı da birlikte yapmayı seçiyorum.
İnşallah, inşallah, inşallah. Değerli izleyiciler, ben Bilge Öztoplu, yazar, eğitmen, profesyonel koç. Bugün yine harika ve çok güzel bir bayanla Ve holistik nefes eğitmeni Yelda Çetiner'le beraberdik.
Onur duydum. Teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Yine farklı konuda başka bir gün buluşmak üzere. Teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.